Arkadaşlar, bu bir açıklama videosudur. Ben şimdi Toca Life'da yeni bir ev yaptım. Bakın, gördüğünüz gibi yeni bir ev aldım. Ama eşya toplama yerinden hiçbir şey yok. Eşya toplama yerinde hiçbir şey yok. Yani hediye kısmında hiçbir şey yok. Şuna bakın arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Çıldıracağım artık. Sadece şu çıktı buralardan. Onun içi de boştu zaten. Hiçbir şey yok. Çıldıracağım artık. Yani bunun nedenini bilen falan varsa lütfen söylesin. Çünkü daha yeni ev yaptım. Boşuna durmasını istemiyorum. Lütfen bu olayı biri biliyorsa lütfen yorumlara yazsın. Gerçekten. Daha yeni ev yaptım. O yüzden boşa gitsin istemiyorum. Teşekkürler izlediğiniz için.